Günaydın. Hem gün doğuyor hem de bir küçük balıkçı, kıyı balıkçısı bizim buralara attığı ağları toplarken yakaladı Acar muhabir Behçet El sabah. Sabah yürüyüşü yaparken sevgili köpeği Hera ile beraber. Evet, e, yayının kalitesini bilmiyorum ama e, güneşin önüne gelen bu balıkçının çok güzel bir fotoğraf verdiğini söyleyebilirim sizlere. E, ağda inşallah bir şeyler vardır, rast gelsin diyelim. Bunlar da onların ekmek parası. Bu küçücük teknelerle buralarda balık tutup para kazanırlar. E, yazın fena değildir de Ayşen Hanım günaydın. Kışın biraz tabii e, insanımız az olduğu için bazen sıkıntı olur buralarda balıkçılar adına. E, inşallah rast gelsin. Çok güzel bir manzara, çok güzel bir kare veriyor şu anda. Benim çıplak gözümle, gözümle baktığımda. Balıkçının ağı toplanmış, toplanmak üzere efendim. Merhaba Sayın Romen. Burası Datça efendim. Datça'ya üç buçuk kilometre mesafede. Datça'mız şurası. Şu beyaz binalar olduğu yer Datça. Ee, balıkçımız var. Bir de böyle bir yolumuz var. Bu yolda her sabah Acar Muhabir Behçet El Sabah, e, sahildeki ev ve sevgili köpekleri Hera hemen hemen her sabah e, yürürler. Fakat bugün özel bir gün. E, en ufak oğlumuz, tüylü oğlumuz e, Ares. Emekliyim efendim. Bir küçük fare getirdi eve. Dışarıdan onu bir toparladık. Tabi uyku uyku kalmadı. Fareyi dışarı attık. Ee, tabii biz de uyandık. Erkenden yürüyüş yapıyoruz. Şu anda on dört derece civarında bir hararetimiz var. Bize göre soğuk. Yani sizlere göre, yukarıdaki, daha yukarıda oturanlara göre tahmin ediyorum güzel bir hava gibidir. Ama biz burada on dört derecedeyiz efendim. Ee, havamız açık gördüğünüz gibi. Ee, güneşimiz çıktı. Balık valla bakıyorum. Maalesef yaklaştırayım. Sayın Ali Bey günaydın. Bakın yaklaştırayım şöyle. Pek bir şey çıkmıyor gibi. Karşı taraf, arka taraftaki kara, kayalık, dağlık şey burası. <laughs> Pardon, bula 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 sabah mamurluğu. Ee, efendim orası Simi Adası'dır. Balıkçının arkasına düşen kara parçası. Günaydınlar efendim. Günaydın Sayın Musa. Evet, e, denize bile girebilirsiniz ama biz burada alıştığımız için pek denizi <laughs> sevmiyoruz bu soğukta girmeyi. Doğrudur, soğuk havadan gelenler için öyle olur. Evet, çok güzel bir görüntü. Ben de çok beğendim. Şurada da güneşimiz var. Şöyle bir de güneş görelim. Sabahın. Balıkçı değilim efendim. Bir emekliyim. altı senedir emekliyim efendim. Evet Ali Bey, ben Periskop'ta yedi yüz sekiz yüz tane yayın yaptım. Bu Periskop çıktığından beri Hemen hemen e, her gün demesem de her güne yakın, bazen birkaç günde birkaç tane ama günde bir tane yayınım oluyor. E, benim amacım Periskop'ta gezdiğim yerleri sizlere göstermek. Daha doğrusu yaşadığım yerleri. E, bugün de zaten eşimle beraber bir Muğla seyahatimiz olacak. Günübirlik bir seyahat. Günübirlik seyahatte Muğla, eski Muğla evlerini, Muğla'daki yerleri göstereceğim. Ve eğer vakit kalırsa e, bir e, Yatağan'da bir Lagina diye bir yer var. Orası antik kent, orası eski bir antik yer var. Oraya gideceğim efendim. E, yes, beautiful, it's beautiful uh, Mediterranean uh, Laila. Thank you very much. That, that island, uh, backside, uh, that island is a Symi island, Greek island. Uh, this, this place is a Datça. Datça is a uh, seaside uh, town. Evet, balıkçımız e, balıkçımız e, tut, topladı ama ben gördüğüm kadarıyla pek fazla bir şey maalesef yok. İşte bu da balıkçılığın kaderi desem, bazen insanlar tutabilir, bazen gelir bu kısmet, bazen gelmez efendim. Bugün sanki e, efendim biraz ben er, elli dokuz yaşındayım. Bizim zamanımızda erken oluyordu emeklilikler. O yüzden o şanslılardanım. E, bir sürü iş yaptım efendim. Her yerde çalıştım. Bir sürü iş yaptım. E, anlatsam burada Periskop yayını biter. Of course, wait a minute please. Uh, first time, first, uh, first, ooh, sun. Vah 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 vah. Çok güzel. Uğur'cum günaydın. Oh, pardon, iyi geceler sana da. Evet, günaydın Mavi Düşler, günaydın. Evet, çok güzel bir görüntü. Görüntüyü ufaltalım artık. Şöyle heh, uzatsın. Biz de seni özledik Uğur'cum ama bir türlü olmuyor. Ben de e, kış vakti olunca kapandık evimize. E, evle uğraşıyoruz. Evde bir takım şeyler yapıyoruz filan. E, yayın da çok fazla yapmaz oldum. Ama bugün bol yayınlarım var gün içinde. E, inşallah sizlerle de paylaşacağım. Muğla efendim. Hedefimiz Muğla. Muğla ve çevresinde küçük bir yer. Evet, Datça, Datça'dayız. Efendim Datça'dan bu kadar olsun efendim. E, bundan sonra e, yollardan sizlere e, yayın yapacak Behçet Sabah Acar muhabirimiz. Efendim Acar muhabir bitsin, kapatsın. E, birazdan yola çıkacağız. Eşi bekler. E, köpeği de bekler. Köpeği nerede? Köpeği gitti galiba. Artık köpek bile sallamıyor Acar muhabiri gördüğünüz gibi. Evet efendim. Hep, hepinize saygılar. Karşı taraf Datça, Simi ve de Güneş efendim. Güneşle beraber bitirelim. Siz de Allah'a emanet olun efendim. Efendim hepinize Allah'a ısmarladık. Thank you very much. Bye bye.